Bir dönem sizinle yol yürüyen ve önemli makamlara gelmiş isimler var. Ayrı partiler kurdular. Onlar için ya da bu süreç için bir tanımınız ya da bir değerlendirmeniz oluyor mu zaman zaman?
Onlar nasıl bir ihanetin içerisinde olduklarını kendilerinin düşünmesi lazım. Onlar o makamlara kendi layık oldukları için gelmediler. O makamlara getirildiler. Onlara bir irade o makamları verdi.
Madem böyleydi, böyle bir insanı siz niçin kabinenizin içerisine aldınız ve ekonomiyi de ona teslim ettiniz? Bunu yaparken siz de bu işe onay verenlerden değil misiniz? Onay verenlerdensiniz. E şimdi kalkıp bu derece bir karalamanın içerisine girmek suretiyle ben burada doğrusu şöyle bir bakıyorum hayretle, Allah Allah, birisi başbakan yardımcısı diyorum, bu işe imza atmış. E bir diğeri de bakan diyorum. Ya onun istifa etmesi lazım ya onun istifa etmesi lazım. Yani burada bir de kişilik krizleri başlıyor. Bunlar şu anda ülkeyi yönetiyorlar, dikkat edin. İşte sıkıntı burada. Ülkenin sıkıntısı burada. Böyle bir hükümete kim güvenir? Ne içte güvenirler ne dışta güvenirler. Kimse güvenmez.
Değerli AK Partili üyeler, hükümet üyeleri, Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı, her konuşmanızda Allah bizi utandırmasınla bitiriyorsunuz. Allah bu duanızı kabul etti, utanma duygunuzu elinizden aldı.